E, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Instagram'da yaptığım bir anket sonucunda çıkan sonucu yapacağım. Yani bu arabanın dekallerini sökeyim mi sökmeyeyim mi diye bir anket yapmıştım ve sökmem gerektiği kazanmıştı. Şurada gördüğünüz şu, pardon bir dakika bir dakika bir dakika videonun şeyi gözüktü. Şuradaki gördüğünüz şu dekaller benim çok sinirimi bozdu. Hani böyle güzel bir araba, çok detaylı bakın. Şu Volkswagen kabartması falan. Bak bu sefer artık detaylıyor. Bak. Önceki videomda detaylama sorunu yaşamıştım. Niye detaylı? Aman. Heh, net, netledi mi? Hadi. Netle artık şunu be adam. Şöyle yapsak. Yok olmuyor neyse. Ee, böyle bir araba her detayı var. Volkswagen şeyin logosundan şuradaki şeylere, şuradaki e, ufak ızgara mı deniyor bilmiyorum onlar falan, çok güzel bir araba. Sökeceğim bakalım ne olacak. Deneme yapmam lazım. Bunun için e, bu arada şöyle rastgele bir tahta kalemi aldım. Bir tane fantastik bir araba bulayım o zaman. Onu da bir deneyeyim nasıl oluyormuş. Sonra bunu da deneriz. Evet, şöyle Muscle Bound diye bir araba buldum. Bunu da deneyeceğim. Bir deneyeyim. Tahta kalemini açıyoruz. Şunu eldiven çok kaydırıyor. Bakalım. Evet. Şöyle eldiven de şöyle bir çekelim. Şimdi nereye silelim? Şöyle şuraya bir deneyelim hocam. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben neyi unuttum? Islak mendil çıkarmayı. Islak mendili hemen çıkartalım. Bunun için eldivenleri çıkarmam gerekiyor. Neden hiçbir şey olmadı? Bir dakika, bir dakika. Kesin hata yaptım. Çok büyük bir hata yaptım. Çok büyük bir hata yaptım. Hata yüksek ihtimalle ıslak mendil kullanmamdı. O yüzden diğer tarafta tekrar deneyeceğim. Şöyle boyadım. Koy, Allah, oraya boyadık. Neyse boş ver. Şimdi geliyoruz. Biraz kötü kopardım. Bak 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 bak. Bir şeyler gördüm ben orada. Beni şaşırttın. Aha çıkıyor. Biraz bastırmak gerekiyor.
Vallahi de oluyor. Bak arabanın tertemiz oldu neredeyse. Dur bakayım, tamamen götürme deneyeyim mi? İnce çalışmalar. İnce çalışmalarıyla tamamen götüreceğiz bunu. Şuraya yani vay be, hiç düşünmüyordum ben. İnanmıyorum. Harbiden oldu. Tertemiz. Burası. Burası. O zaman geçelim. Umarım arabaya bir şey olmaz. Çok güzel araba. Çok beğendiğim bir araba. Arabaya bir şey olsa artık yapacak bir şey yok. Abicim giriyorum. Bismillah. Umarım olur. Bak olmazsa çok büyük patlarız. Mahvoldu zaten bura. Olsun da rahatlayayım. Ya sadece buraya söksem yeter. Evet, gitti. Bir ıslak mendile bakar ya bura. Çok da zorlamayak. Bayağı gitti.
Şöyle yazalım. Ee, şöyle.
Aman ya Rabbim ben neyim? Aman ya Rabbim ben neyim? Yanlarımı da yap, yanları da mı yapsam? Çok gaza mı gelsem, gaza mı gelsem, gaza mı gelsem? Gaza geldim biliyor musun? Yapsam mı? Yapsam mı? Uu. Yapacağım. Elleri sökeyim mi diye story attım. İnsanlar sadece bunu yapıp yapmayacağımı bilmiyordu. Ee, o yüzden tamamını yapacağım.
Yeni peçete alıyorum. Evet, yeni peçete aldım. Geldim. Devam. Ya oraları nasıl alacağım ki? Ya şuradaki yerleri sökmeyeceğim çünkü onları sökersem şu stopları biraz engelleyecek. Engelleyecek. O yüzden yapmadım. Son hale böyle arabamız. Evet. Hiç fena olmadı. Çok güzel oldu. Bence önceki halinden kat ve kat daha güzel oldu. Daha gerçekçi oldu en azından. Evet. Böyle. Ee, ben yine video ile alakalı bir şeyler storylerimde paylaşacağım. Ee, Instagram kanalımı takip etmeyi unutmayın. Buraya koydum. Ee, görüşmek üzere.